İzleyiciler, kanalımdan selamlar. Temizlik, temizlik, temizlik. Başka bir şey demiyorum. Arıcılıkta en başta gelen unsurlardan bir tanesi de temizliktir. Geçen yılın söktüğümüz çıtalarımız vardı. Bu yıl mumlayacağız biz bunları. Mumlamamız için güzelce kaynatıp kurutmamız gerekiyor. Şimdi şöyle şurada gördüğünüz gibi bir tane sağ taraftaki, bana göre sağ taraftaki kaynayan rengi beyaz olan su sodalı ve çamaşır sulu su. Sol taraftaki ise temiz su. Şimdi çıtalarımızı şöyle yapacağız. İkişer ikişer biz bırakacağız buraya. Böyle bir dakika kadar kaynadıktan sonra diğer tarafını çevireceğiz. Gördüğünüz gibi buradan alıp temiz suya bırakıyoruz. Buraya tekrar 2 adet gene kirli çıtamızı bırakıyoruz. Yıkamayı devam ettiriyoruz. Evet, şu temiz suyun içindekini de tekrar çeviriyorum. Bu döngüyü bu şekilde devam ettiriyorum. Çıtalarım bitene kadar. Evet, bu şekil yaparak çıtalarımızın temizliğini sağlıyoruz. Arılarımıza mis gibi tertemiz pırıl pırıl çıtaları veriyoruz. Hastalıktan arındırılmış çıtalar. Bu şekilde yaparak arı sağlığımızı tehlikeye atmıyoruz. Bu tarz videoların devamı için kanalıma destek olup videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar.